Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep beraber tığ işi havlu kenarı yapacağız. Bu modeli ben tasarladım arkadaşlar. Umarım modelimi beğenmişsinizdir. Modelimiz biraz da iğne oyasına benzer bir model oldu. Uzaktan o şekilde gözüküyor. Şimdi havlu kenarımızı örmeye başlayalım. Arkadaşlar ben havlu kenarımı gördüğünüz gibi kutuların üzerine yaptım. İsterseniz bu şekilde benim yaptığım gibi de yapabilirsiniz. İsterseniz havlunuzun direkt üzerine de bu trabzanları, kutuları batabilirsiniz. Hem saymak daha kolay oldu hem de daha düzgün oldu. Bu yüzden havlunun üzerine bile yapacak olsanız kutuları yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi istediğiniz ölçüde zincirinizi çekiyorsunuz upuzun ve üzerine kutuları yapıyoruz. 3 tane zincir çekip hemen başını doladım. 1, 2, 3 tane atlayıp trabzan yaptım. Bazılarında da 2 tane atladım. Eğer hani çok gevşek olduğunu düşündüğünüz yerlerde de 2 tane atlayabilirsiniz. Bu şekilde kutularımızı ilk başta örüyoruz. Daha sonra da üzerine kayamızı başlayacağız. Modelim için ilk kayamızı örüyoruz. Daha sonra üzerine çiçeklerimizi yapıyoruz. Burada görmüş olduğunuz bu merdivenli kayayı yapmak için de ilk trabzanımla başlıyorum arkadaşlar. Beyaz ipimi aldım. Şöyle küçük bir zincirle birleştirdim. Burada aradaki çiçeğimden sonra birazdan yine göstereceğim zaten. Ara çiçeğimle kayamın arası 1, 2, 3 tane kutu, diğer ikisinde çiçeğim var ve 3 kutu sonrasında <clears throat> tekrar kayama başlıyorum. 1, 2, 3 kutu bıraktım ve burada kayama başlıyorum. 3 zincirle yukarı çıkıyorum. Başını hemen doladım. 1, 2 ve 2 olarak çekiyorum. Bütün trabzanlarımı bu şekilde çekiyorum arkadaşlar. 3 tane trabzan yaptım. Hemen diğer kutuya geçiyorum. Diğer kutuya da 3 trabzan.
Ve başını dolayıp diğer kutuma geçiyorum. Buraya da 3 tane trabzan. Üçer tane trabzanımı yaptıktan sonra diğerine geçebilmek için 2 tane örümcek yapıyorum. Şu büyüklüklerde 2 örümceğimi yaptım. Hemen başını doluyorum. 1, 2, 3 tane kutu atlayıp diğer kutuya trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3 kutu atlıyorum. Burada da yine aynı şekilde 3 tane trabzan, 3 kutuya da 3'er tane trabzanımı dolduruyorum. Daha sonrasında yeniden örümceğimi yapacağım. 2 tane örümcek yapıyorum. Şurada kalan teki alıyoruz bilmeyen arkadaşlar için. Hemen başını doladım. 1, 2, 3 tane atladım ve hemen önündekine trabzanımı yaptım. Buraya da yeniden 3 kutuya 3'er tane trabzan yapacağım. Evet. Şöyle bir göstereyim neler yaptık. 1, 2, 3 tane trabzanımız, ikişer 2 tane de örümceğimiz var. Burada 3 zincir çekiyorum. İşimin arka tarafını çeviriyorum. İşimin arka tarafında hemen azalmasını istemediğim için trabzanlarımın üzerine hepsine tek tek batıyorum.
Tek tek üzerlerine battım. Şimdi örümcekli kısma geldik. Burada tek örümcek yapıyorum ve ara kısmına batıyorum. Tekrar tek örümcek yapıp başını dolayıp hemen diğer trabzanlarımın üzerine geçiyorum. Burada da yine aynı şekilde trabzanlarımın üzerine devam edeceğim. Burada da yaptığımız işlemi tamamlayıp devam ediyoruz arkadaşlar. Trabzanlarımın üzerine tekrar trabzan yaptıktan sonra üçünü de bitirdim. Şimdi 3 zincir çekiyorum ve diğer tarafına geçiyorum. Üzerlerine tekrar trabzan yapıyorum. Arasındaki örümcek kısmına kadar devam ediyoruz. Arasındaki örümcekli kısma geldiğim zaman şimdi arkadaşlar buraya bir köprü yapacağım. 9 zincirle karşı tarafa geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Hemen başını doladım. Trabzanlarımın üzerine trabzan yapmaya devam ediyorum. Köprümüzü bu şekilde oluşturduk. Aynı şekilde diğerini de yapacağım. İki köprümü de yaptım arkadaşlar. Şimdi işimin ters tarafını çeviriyorum. Buraya kadar düz bir şekilde gelmem gerekiyor. İsterseniz kopartıp tekrar başlayabilirsiniz. Bence hiç gerek yok. Direkt trabzanlarımın üzerine şu şekilde düz batıp içinden geçiriyorum.
Battım, ipimi aldım ve içinden geçiriyorum. Düz sık iğne de yapabilirsiniz. Ben çok belli olmaması için böyle geçtim. Son trabzanıma kadar geçiyorum bu kısmı. 3 zincir çekerek yukarı doğru çıkıyorum. Şimdi buradaki 9 zincirime 9 tane trabzan yapacağım arkadaşlar. Her zincirimin üzerine batıyorum. Şu an zincirim terste, tersten batmak zorunuza giderse çevirip düzüne de batabilirsiniz. Ben bu şekilde battım. Kenar kısımlarından da belli olmasın diye. Şimdi 9 tane trabzanımızı yapıyoruz. 3, 4, 5. Her defasında arkadaşlar iki katlı almaya çalışın. Burada battığınız yerde tek kat alırsanız zamanla orası esneyecektir. Kötü bir görüntü oluşturacaktır. Sonuncu zincirime de batıyorum. Ve burada bir bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Tamam. 9 tanesini yaptım. Şimdi karşı tarafa geçerken örümceklerimi yapacağım. 2 tane örümceğimi yaptım. İlk başta biliyorsunuz 2 örümcek yapıyorduk. 2 örümceğimi yapıyorum. Başını hemen doladım ve karşıya zincirimin üzerine batarak trabzanımı yapıyorum. Bu zincirimin üzerine de aynı şekilde trabzanlarımı yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Zincirlerimin her birine battım, trabzanlarımı yaptım. Her defasında 9 trabzanımız olacak. 3 zincir çekerek arka kısmına dönüyorum. Arka kısmında da yine aynı şekilde trabzanlarımın üzerine trabzan yapmaya devam ediyorum. Burada yeniden örümceğimi yapıyorum. Tam ortasına batıyorum ve tekrar örümceğimi yapıp başını doladım. Karşı taraftaki trabzanların üzerine direkt trabzan yapmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi iki tane trabzanım ve bir tane örümceğim kaldı. Bunu da aynı şekilde tamamlayacağım. Dönüşünü tekrar göstereceğim. Burada 3 tane trabzanım olduktan sonra karşı tarafa geçmek için tekrar 9 zincir kullanıyorum. Hemen başını dolayıp trabzanımı yapıyorum. İpimizi kırmadan kayamızı bitirmiş oluyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
9 tanesini yapınca hemen bir zincirle geri döndüm ve her trabzanıma batıp içinden geçiriyorum ilmeğimin. Bu sık iğneden daha da ince olduğu için bu yolu seçtim arkadaşlar. Bu sayede hiç bu tarafı yüksekte kalmayacak. Sık iğne yapsaydık burası birazcık daha yüksek gözükecekti çünkü. Son yaptıktan sonra da 3 zincir çekip başını dolayıp hemen zincirlerimin üzerine trabzanlarımı yapıyorum. 9 zincirime 9 tane trabzan yapacağım. Aynen az önce yaptığım gibi 3, 2 ve 1 olarak kayamız bitecek. Burayı 9 tane trabzan yapıyorum. Tekrar üzerine geliyorum. Tekrar üzerine geliyorum. Yani şu şekilde 3 tane yaptıktan sonra artık bitiriyorum arkadaşlar. Burada en üstteki de bitti. Şimdi sıra geldi çiçeklerimizi yapmaya. Yeşil ipimi alıyorum ve hemen başlıyorum arkadaşlar. Kayamın tersini alıyorum elime. Burası kayamın ters tarafı. Buradaki ilk trabzanımın köşesine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip karşı taraftaki 3. trabzanımın tepesine batıyorum. Şimdi düz yüzünü çevirdim. İşimin düz yüzündeyim ve bu ikisi aralığındakini yapacağım çiçeğimi. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Başını iki kez doladım ve içine battım. 1, 2, 2 ve 2 olarak çektim. 5 zincir çekiyorum. Yaprağımın üzerine çitlek yapıyorum. Yaprağıma da 5 tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar.
Ve hemen buradaki aşağıya geri dönüyorum. Burada küçük bir örümcek yapıyorum. Yaklaşık az önce yaptığımız örümcekler gibi içine batıyorum. Bir tane daha örümcek yapıyorum. Düz tek örümceğimi yaptım. İçine düz bir şekilde battım. İki tane örümcek yaptım buraya. Şimdi 5 zincir, başını iki kez doladım ve hemen buradaki yuvama battım. 2, 2 ve 2 olarak çektim. 5 zincir çekiyorum ve tepesine çitlek yapıyorum yaprağımın. Yeniden 5 tane sık iğne ile aşağıya doğru iniyorum. Sık iğnelerim bitince hemen yuvaya tekrar batıyorum. Ondan sonra ipimi sıkılayıp kesiyorum arkadaşlar. Burada yaprağım oluştu bu şekilde. Buradaki tarafına da yine aynı şekilde yaprağınızı başlarken mutlaka tersinden başlıyoruz. Ters tarafından tutturuyorum. Karşıda üçüncüsüne tutturuyorum ve düz tarafından örüyorum. Bu köşede yine aynı şekilde tersten başlıyoruz. Her zaman unutmayın arkadaşlar. Bütün köşelere yapraklarımızı yapacağız. Daha sonrasında kayalarımızın arasındaki çiçekleri de yapacağız. Kayamın arasındaki çiçek için yine yeşilimi aldım. Elimde hazır yeşil varken dedim. Diğer yaprağı da göstereyim, çiçeği de göstereceğim. Burada 3 tane ara kalması gerekiyor. 2 tanesini de çiçeğimizi yapmamız gerekiyor arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? Yine tersinden başlıyorum. Bunu unutmayalım. Burası kayamın tersi. Burası da ilerleyen kısmı gördüğünüz gibi. 1, 2, 3, 4 ve 5.ye batıyorum.
Beşinciye battık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir ve hemen yanındakine battım. Burada tekrar 5 zincir çekip düz tarafına dönüyorum. Bakın 3 tane kaldı. Ve az önce gösterdiğim gibi yaprağımı, örümceklerimi aynı şekilde buraya da yapıyorum. Hiçbir farklılık yok. Kayamın arasındaki o çiçeklerle buradaki çiçeğin hiçbir farkı yok. Aynı arkadaşlar. 5 tane sık iğne içine battım. Örümceklerimi yapıp batıyorum. 5 tane çiçeğimizi yaptık. Yaprağımızın üzerine tekrar batıyorum. Sık iğnelerimi yapıyorum. En sonunda yine aşağıdaki yuvaya batıp ondan sonra bitiriyorum. Her zaman tersinden başlayıp düz yüzünde kalıyor, unutmayın. Kayamın şöyle göstereyim bitmiş kayamda. Gördüğünüz gibi köşelerine yapraklarımızı gösterdiğim gibi yapıyorum. Daha sonrasında çiçeğimizi yapacağız. Şuradaki iplerimi bir halledeyim. Biraz daha normalde sıkılıyordum arkadaşlar. Yani bir tane düğüm atıp öyle yakıyordum. Bu defalık böyle olsun. Pembe ipimi alıyorum. Çiçek rengimi isterseniz burada kayaların üzerini rengarenk çiçeklerle de süsleyebilirsiniz. Bir tane zincirle bağladıktan sonra ipimi ilk yaprağıma bağlıyorum. Yaprağımın tepesindeki bu çitleğime battım ve üzerine 3 tane çitlek yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir ve batıyorum.
Evet. 3 tane çitleğimi yaptım. Daha sonra burada yaptığımız örümceklerin tek ipini asılıyorum ve içine batıyorum. Direkt hiçbir şey yapmadan. Daha sonra tekrar 5 zincir, o ipin içine batıyorum. 5 zincir içine batıyorum. Bu şekilde 3 tane çitlek yapmış oluyorum. Tekrar hemen bakın bir tanesini alıyorum. 5 zincir çekip tekrar içine. Evet. Şimdi burada hemen çitleğimin içine tekrar batıyorum. 5 zincir battım. 3 tane çitlek de yine bu yaprağımızın üstüne yapıyoruz. Bir tane zincir çekip sıkıladım ve bitirdim. Daha sonrasında arkadaşlar şu şekilde düzeltip ütülemeniz gerekiyor. Düzgünce ütüledikten sonra zaten öylece kalacak. Evet arkadaşlar, bugünkü modelim de bu kadardı. Başka videolarda, başka modellerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.